Bak işte. En tehlikeli e, su sarı su aslında. E, bu içinde pas tortularından renk almış bir su oluyor. E, tesisattaki en tehlikeli şey de zaten pas. İşte bu suyu almadığımız sürece doğru düzgün enerji verimi alamazsınız tesisatınızdan. Görüyorsunuz. Bağladığımız yer de burası. Şimdi birazdan bu videonun ee, size çift yönlü olanını göstereceğim. Şimdi biz hattı, boruları da kendiniz buradan gözünüzle takip edin. Radyatör, işte sol taraftaki temiz, sağ taraftaki kirli, üstteki de pis su tahliyesi diye. Ee, birazdan şu çubuğu bu tarafa çekmiş olacağım ve içeriden çıkacak pisliğe bakacağız beraber. Çünkü bunun e, sebebi çift yönlü yıkamamız. Şu anda hattı düz yıkıyoruz. Biraz sonra ters yıkayıp dibinde kalan tortuları tamamen e, petek radyatöründen arındıracağız. Bak. Sağ taraftan temiz su veriyoruz. Sol taraftan hattaki suyu tahliye ediyoruz.
Burada e, havlupan olmadığından dolayı mecbur test sistemi buraya kurmak zorunda kaldık. Normalde buradan yapılmıyor bu işlem. Çıkan siyah su ve paslı su aslında. Tam siyah olması çok şey değil, kurum yanması olur ama paslı suysa muhakkak temizletilmesi gerekiyor.